Genel kendini gerçekten kara koyun gibi hissediyor olabilirsin ve bu daha önceden çok iyi bildiğin bir e olabilir. Bunun seni üzmesine izin verme. Normlara uymuyor olsanız bile, öyle olmayı gerçekten ister miydiniz? Senin yaklaşımın genellikle etrafınızdakilerin kıskançlıklarına sebep olan, açık bir şekilde söyleyemeseler bile, çok farklı ve benzersiz bir yaklaşımdır. Olduğun ki takdir et. Sonuçta, baka biri olamazsın. Ak burç yorumları. on sekiz Ocak gülücükler ve sarılmalar her ey demek değildir ancak birine bolca sevgi ve özgüven hissettirebilirler ve bu inanılmaz bir ey. Bu değerli yeteneği özgürce yaymaktan çekinmeyin. Bugün geri çekilip hayata baktığınızda hissettiğiniz o pozitif enerji her yerde olacak. Bu enerji dalgasını yakalamaya ve etrafınızdaki insanlarla paylaşmaya zaman ayırın. Bu bulayıcı bir his. Y ve kariyer burç yorumları. on sekiz Ocak fazladan çaba sarf etmeye hazır olun. Duygusal bağlarınız çerçevesinde, özellikle büyük bir yoğunlukla heyecan yayabilirsiniz. Bu olsa da, bugün uyanıp bu hislerin çok fazla mal olacağını fark edebilirsiniz. Bireyselliğiniz bir yere kadar yol kenarına bırakıldı. Hayatınızı kendi artlarınızda yayın. Maddi durum burç yorumları. on sekiz Ocak bugün bir meydan okuma günü. Kendinizi sorgulamada tam bir profesyonelsiniz. Öyle ki bağırdığınız eylere sert bir bakış atarken yeterliliğinizi gözlemleyeceksiniz. Son on yılda gerçekten ahsi bir benlik yaratmanızı sağlayan ne? Kendinizden şüphelendiğiniz için basiretinizin bulandığı ve bireyi takip ettiğiniz oldu mu? Hiç sürekli olarak neredeyse hazır hissettiniz mi? Hala kusursuz olan projeleri atlamaya cesaret ettiniz mi? Bugünün soruları bunlar. Balans, Yayı yağan burç yorumları. on sekiz Ocak adeta bir akümülatel gibisin. Elbette önümüzdeki gün, her çeşitte itokua ve etkileme olanak sağladığı için tam sana göre olacak. Fikirler zihninde uçup duracak ve bazı tesadüfi tanıma ve karşılamalar yağacaksın. Her ihtimalde gün sonuna kadar heyecan ve gerilim sürecek. Gergin enerjiler kesinlikle gözle görülür olacak. Duygusal bir girdaba sürüklendiğiniz hissine kapılabilirsiniz. Bir eller aslında hiç de sizin değilken sizin oldukları yanılgısına düşmemeye dikkat edin. Elinizde hiçbir kanıt olmadan birisini hırsızlıkla suçlamaya kalkmamanızda fayda var. Bu aralar ortalıkta dolan büyük miktardaki duygusal hassasiyet nedeniyle ileri dengede tutmak pek kolay olmayabilir. Çevrenizle iletişiminiz artıyor. Birlikte çalıştığınız kişiler ya da güvendiğiniz kişilere danışacağınız, fikir alacağınız yoğun bir süreç olabilir. Birçok iyi bir arada yapmak isteyebilirsiniz. Kardeler, yakın arkadaşların gündemleri ve onların hayatındaki gelişmelere dahil olabilirsiniz. Yeni anlamalar yapabilir, mesleki anlamda yeni imzalar söz konusu olabilir. Arka arkaya gelen talihsiz olaylardan dolayı partnerinizi ihmal ettiniz. Ufak bir hediye alarak veya romantik bir konuma yaparak gönlünü alabilirsiniz. Manevi olarak daha fazla ilgiye ihtiyacınız olduğundan aileniz ile birlikte vakit geçirin. on sekiz Ocak iki bin yirmi bir Pazar yorumu.
Haftanın son gününde enerjinizden dilediğiniz gibi yarar sağlayabileceksiniz. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Yağımsal konularda var olan dalgalanmalardan da kurtulmanız gerekmekte. İyimser etkiler alıyorsunuz. İstediklerinize adım adım unamayı bağıracaksınız. Kontrolü tamamen elinizde bulundurma ansınız var. Atacak olduğunuz adımların temkinli olmasını sağlayın. Yay burcu günlük yorumu Ak İlişkiler. Yay burcu bugün ak ilişkiler yorumu. Bugün ak ve ilgi hayatınızda daha kararlı olmanız gerekiyor. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızın açılmasına neden olabilecek her ne varsa ondan da uzak durmalısınız. İlişkinize yönelik adımlar atabildiğiniz sürece sorun yaşamayacaksınız. Yay burcu günlük yorumu kariyerye ve kariyer hayatınızda bugün sorumluluklarınızı denetim altına almalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Her şeyi panik havasında yaptığınız sürece rahat hareket edemeyeceksiniz. Kendinizi biraz olsun toparlamaya çalışın. Amaçlarınızı gözden kaçırmadan hareket edin. Yay burcu günlük yorumu maddi durum. Yay burcu günlük maddi yorum. Bugün finansal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Kendi kendinizi zor duruma sokmamanız gereken bir gün. Elde edecek olduğunuz maddi gücü korumaya devam edin. Haftayı kapatırken ev ve aile konularıyla yoğun ve yüklü olabilecek bir gün daha sizi bekliyor. Bugünkü Jüpiter-Uranüs karesi altında ise özellikle yakın çevrenizle, kamu ve kardeşlerinizle etkileminizde tuhaf inanı veya düşüncelerden uzak durmalı, temkinli davranmalısınız.